Yayımlandığı ilk bölümden son bölüme gibi nefesleri kesen, Rüzgarlı Tepe dizisinin finali sonrası Cemre Arda'dan duygusal veda paylaşımı gündeme bomba gibi düştü. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? Yayımlandığı iki sezonda 7'den 70'e herkesin beğenisini kazanan Rüzgarlı Tepe dizisinin vedası da herkesi duygulandırdı. Özellikle Cemre Arda'nın kendi sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşım gündem oldu. Ünlü oyuncu paylaşımında, hiçbir şeye veda etmek bu kadar zor olmamıştı şimdiye kadar. Rüzgarlı Tepe benim ailem, okulum, hayatımın dönüm noktası. Oyun arkadaşım, rol arkadaşım, tüm kalbinle Halil olduğun için, partnerliğin için sana çok teşekkür ederim. Seninle oynamak, seninle zeyhal olmak çok güzeldi. Birbirimizden ne çok şey öğrendik, ne çok anı biriktirdik. Yüreğine sağlık, yolun hep açık olsun Gökberk Yıldırım. Bu paylaşım kısa sürede yüz binlerce yorum ve beğeni alarak rekor kırdı. Bizler Rüzgarlı Tepe dizisinin her bir oyuncusuna yeni projelerinde başarılar dileriz. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.